Adnan Bey'in Atatürk hakkındaki yazdığı kitapları biliyorum. Kısa bir şekilde Atatürk hakkındaki görüşlerini almak istiyorum. Atatürk hem Osmanlı döneminin hem Cumhuriyet döneminin en mükemmel, en aydın delikanlısıdır. Çok aklı başında bir Osmanlı subayıdır. Çok dindardır Atatürk. Allah'a, dine, Peygamber'e hayrandır. Açık açıklı ifade etmiştir. Allah'ın dini tam uygulansın, Peygamber'in sözleri tam uygulansın yani Kuran'ı kastediyor tam uygulansın diyen, cebinden Kur'an hiç eksik etmeyen bir insan. Hangi lider sürekli Kur'an cebinde taşıyor? Evet. Yani ben Cumhuriyet döneminde hiç görmedim. Bir tek Atatürk'te vardır. Anıt kabili durur o. Deri kaplı Kur'an. Cebinde, iç cebinde, kalp hizasına taşımıştır her zaman. Her gün hemen hemen hafız efendiler çağırıp Kur'an dinlemiştir. Kur'an tilavetinde müthiş sevk alan bir insandı ve onlara Kur'an'ın manasını soruyordu ve konuşuyordu. İmam Hatip liselerini açtırdı. İlahi fakültelerini açtırdı. Evet. fakülteleri fakülteler. Çok büyük ihtiyaçtı o zaman. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdurdu. Bak yüz bin cami var şu an. Yüz bin üstünde orada görevli imam efendi var. Evet. Devlet tarafından tayin edilmiş. Atatürk'ün hizmetlerini say say bitmez. Yüz binlerce Kur'an dağıttırdı. Anadolu'da elmalı tefsiri yaptırdı. Ünlü El El elmalı Hamdi Efendi'ye ünlü elmalı tefsirini yaptırdı rica etti. Çok mükemmel bir tefsir. Onu da bastırdı devlet kanalına halka dağıttı. Buhari Şerif'i tercüme ettirdi. Onu da herkese dağıttı. Evet. Hangi alim, hangi hoca yapmış bunu? Abdülhamid yapmamış mesela bunu. Evet. Bak Abdülhamid yapmamış. Ama Atatürk yapmış.